Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videomuzda sizlere yeni bir sistemden bahsedeceğim. Çoğu arkadaşımdan bunu duydum. YouTube'daki bazı videolardan bunları gördüm. Daha öncesinde Free Bitcoin Mining ve Quick BTC adlı bazı siteler tanıtmıştım. Bu sistem de aynı onun mantığında çalışıyor gibi. Ancak yani bunda çekim yapılıyor diye biliyorum. Daha öncesinde onları o sistemleri videoda gösterirken belli bir miktar depozit alıyordu ve bu depoziti kazımdan değil, hani burada kazdığımız bakiyeden değil de bizim yani bakım ücreti adı altında bir tane meblağ ödememiz gerekiyordu bu sistemlere. Ancak ben güvenemediğim için o diğer iki anlattığım sistemi es geçtim. Ödeme yapmadım, bakım ücreti falan yatırmadım. Ve bu sistemi duydum arkadaşlar bu arada. Bu sistem <clears throat> arkadaşlar Litecoin üretiyormuş. Yani Litecoin üretiyor bu sistem dediğim gibi. Şöyle bir olayı var arkadaşlar. Ben aşağı kayıt linkini koyacağım. Kayıt linkinden direkt siteye geldiğinizde işte BTC Türk'ten ya da herhangi bir yerde bir Litecoin cüzdanınız varsa direkt geldiğiniz ana sayfaya Litecoin cüzdanınızı yapıştırıyorsunuz ve madenciliğe başlıyorsunuz. Daha sonra burada çekmek istediğiniz takdirde ben tabii ki onayladım hesabı. Yani o hesabı onayladım derken e-postanızı giriyorsunuz. E-postanızı girdikten sonra buradaki biriken Litecoin'lerinizi çekebiliyorsunuz arkadaşlar ve minimum çekme tutarı 0.0005 Litecoin arkadaşlar. Minimum bu kadar olduktan sonra onaylayabiliyor musunuz? Buradan bir şöyle bir geçelim. Burada tabii ki videolarda, ben YouTube'daki videolarda izlediğim kadarıyla bazı arkadaşlar çekim onayı verdiğinde bu alt tarafta, yani şu kısımda buralarda filan diğer çekim yani kuyruk gözüküyordu. Orada mesela kimlerin çekim yaptığı, ne kadar yaptığı, hangi cüzdanı yaptığı orada gözüküyordu. Arkadaşlar sistemin mantığı kolay. Çok da bir anlatılacak bir şey yok. Ben sadece size şöyle bir ön bir tanıtım yapmak istedim. Benim şu an birikimim burada arkadaşlar. Ben ücretsiz bir şekilde başladım. Şu an 0.000 işte 1 diye gidiyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle hatta yeniden bir sayfayı bir yenileyelim. Arttığını gördük arkadaşlar. Yani şu an madencilik yapıyor.
Ve ben bunu dediğim gibi şu an ücretsiz bir şekilde başladım ve deneyeceğim. Çekim yapmayı deneyeceğim. Bir önceki tanıttığım işte neydi? Crypto Place mi? Crypto Palace. O sistemden de şu an kazım yapıyorum. Ama bu sistem daha bir kolay geldi bana. Daha bir şey geldi. Dediğim gibi arkadaşlar bu sistemler bir akıbeti yok, belli bir şey yok. Ama çekim yaptığınızda eğer çekim yaparsanız bazıları gerçekten çekim veriyor. Bir arkadaş da bana çekim yani kanıtı atacaktı. Ben çekim yaptım, kanıtını da atabilirim dedim. Şu an onu bekliyorum. YouTube'dan da arattığınızda bazı kişiler Litecoin buradan çekmiş. Şöyle yeniden biz gelelim. Ne tanıtmak istiyorum mesela ben size burada. Ben şu an ücretsiz bir şekilde LTC Miner V1.0 Free olarak başlamışım. Günlük arkadaşlar 0.001 LTC veriyormuş. Bu bizim başladığımız sistemle. Zaten bayağı bir hızlı başladı. Ben anlayamadım neden bu kadar hızlı başladı diye. Günlük herhalde çekim yapabiliyoruz. Yani bunu gördüm. Minimum çekim tutarına hatta gelebiliyormuşuz büyük ihtimal. Ben dediğim gibi çekim yaptıktan sonra da eğer çekim yaparsam bu sistemden size yine bir video çekerim. Bu bizim başladığımız, direkt sizin kayıt olduğunuzda ücretsiz bir şekilde başladığınız olay bu arkadaşlar. Herhalde bu dakikada 0, yani şunu dakikada veriyor herhalde. Bunu da günlük veriyor diye tahmin ettim ben. Min derken herhalde nasıl söylesem dakikada veriyor herhalde. Minute, minute demek istiyor. Burada da şöyle bir olayı varmış bunların. Basic versiyon. Mesela burada 1 LTC ile yatırım yapabiliyormuşsunuz. Günlük 0.1 LTC veriyormuş. Sonra işte %50 indirim mi ne var herhalde bilmiyorum. Tabii ki arkadaşlar şimdilik asla bu sistemlere yatırım yapmayın. Ücretsiz bir şekilde başlayın. İkinci versiyonunda günlük 0.5 LTC veriyormuş. Ve tabii ki 2.5 LTC ile yatırımla oluyor. Standart versiyon 1.3'te günlük 2.5 LTC veriyormuş. Premium versiyonunda günlük herhalde 15 LTC veriyormuş. Tabii ki 10 LTC yatırımınız karşılığında. Ama dediğim gibi şu an sakın yatırım yapmayın sisteme. Ben şu an yeniden yeniliyorum. Şurada gördüğünüz gibi 0.00001460. Şimdi ben yeniden bir yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi artıyor arkadaşlar. Artışı görebiliyoruz. Dediğim gibi bu çekim yapanlar varmış sözde. Ben bunlara güvenerekten bu sistemi size tanıtıyorum. Hem bir içerik çıksın hem de hani zararı gelmez. Sonuçta böyle bu sistemlere dediğim gibi hiçbir şekilde yatırım yapmayın şu an. Eğer güvenilirliği varsa, eğer cüzdana direkt çekim yapıyorsa ki şuradan withdraw dediğimizde 0.000 yok 000 işte 405 bu kadar biriktiğinde direkt buradan confirm deyip bu benim tabii ki BTC Türk'teki cüzdanım. Buraya direkt aktarım yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bunu deneyeceğim dediğim gibi. Herhalde büyük ihtimal bir <clears throat> gece saat 3'te 4'te ben minimum çekim tutarına gelirim. Şuradan hesaba gelelim arkadaşlar. Şöyle bir durum da var. Bunu benim gibi YouTube'dan vesaire arkadaşlarınıza tanıtabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunun bir de ortaklık programı varmış. Yani her böyle şeyinizde, refinizde, yani her bildiğimiz kazım sistemlerinde bildiğimiz gibi referans şeyleri de varmış. Referans olayı da varmış. Şu an ben mesela burada ben %5 alıyormuşum. Mesela benim kodumla biri direkt referans olarak girdi sisteme. Sistem bana kendi bünyesinden dediğim gibi yine %5 veriyormuş. Böyle bir olay varmış burada. Burada tabii benim daha yeni girdim. Daha bir yarım saat bile olmadı buna girdiğimde. Burada yükseltmeler, işte az önce bahsettiğim size şeylerden bahsediyor. Neydi o? Paketlerden bahsediyor. Tabii ki ben yükseltme yapmayacağım. Direkt şey yapacağım yani. Direkt ücretsiz bir şekilde başladım. Referansları burada gösteriyor ve burada visit diyor. Bunu anlayamadım tam. Ve sizin şurada referans linkiniz bulunur arkadaşlar. Bu referans linkini arkadaşlarınıza tanıtabilirsiniz. Onlar da uygulamadan faydalanabilir. Ben dediğim gibi yeniden söylüyorum. Açıklamalar kısmına bu sitenin kayıt linkini koyacağım. Ve burada arkadaşlar siteniz için bunları zaten site kuranlar, işte blog kuranlar vesaire bilir. Burada siteniz için reklam kodu vermiş. Bu reklam kodunu sitenizde işte belirli bileşenler bölümüne, işte widget bölümüne bu reklamları ekleyebiliyorsunuz. Mesela büyük bir siteniz var. Sitenize kayıt olanlar mesela burada reklam, Litecoin Miner'ın reklamı var. Bu reklama check now dediğinde direkt sizin kodunuz ile üstte şurada gördüğünüz gibi zaten sizin referans kodunuz bulunuyor. Bu kod ile direkt sisteme kayıt olabiliyor bu reklam üzerinden. Sitenizde de bu Litecoin Miner'ın reklamını yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz yeniden şöyle home'a gelelim. Gördüğünüz gibi yeniden bir birikme olmuş. Şu an gayet güzel ilerliyor. Hatta şurada bir iletişim bölümü var herhalde. Burada iletişim bölümü nasıl bir şey? Burada hatta sisteme arkadaşlar mesaj gönderebiliyormuşuz. İşte isminiz, e-mailiniz ve mesajınız burada chapter'ı da tamamladığınızda Litecoin Miner'a mesaj gönderebiliyormuşsunuz. Burada sorular var herhalde. Şu ne? Sorular bölümü var.
Türkçe'ye çevirelim. Burada biraz size okuyayım. Nedir Litecoin Miner? Litecoin Miner endüstri lideri Litecoin madencilik havuzudur. Madencilik gücünün tamamı fiziksel madenciler tarafından destekleniyor. En son algoritmalar ile madencilik mümkün olduğunca Litecoin yapmanıza izin verir. Herhalde belli bir Litecoin havuzundan siz arkadaşlar burada belli bir, yani kayıt olmanız durumunda belli bir Litecoin veriyor herhalde. Şu an ben hatta bir hesap yapayım şöyle. Kafadan bir hesap yapayım. LTC Türk lirası çeviri diyelim. Şimdi aynen Google'un LTC şeyi çıktı. Şimdi bir LTC şu an 292 lira ediyormuş. 0.0005 Litecoin'de aslında az veriyor. Yani biriktirirseniz eğer, şöyle diyelim ki günlük kaç veriyordu bu bize? 0.001 mi veriyordu? Yani arkadaşlar referanslarla beraber de gelen kazanç da herhalde bu sizin kazım hızınız artacak. Herhalde günlük çok az veriyor. 0.29 kuruş veriyor ama dediğim gibi eğer bu sistemle uğraşırsanız, referansları falan tanıtırsanız vesaire vesaire derken bu sizin kazım hızınız herhalde artar ama kafadan yani arkadaşlar belli bir miktar geliyor. Yani bunun hesabını siz de kendiniz yapabilirsiniz. Neyse okuyalım biraz daha, sonra ben videoyu bitireyim. Dünyanın dört bir yanındaki veri merkezleriyle faturaları düşük tutmayı ve madencilik gücünü yüksek tutmayı amaçlıyoruz. Yani örneğin evinizden madenciliğinden daha kısa sürede daha fazlasını yapabilirsiniz. Veri merkezimiz Avrupa, ABD ve Çin'de özel uplinks ve %99 çalışma süresi ile bulunuyor. Nasıl başlarım? İşte benim size attığım açıklamalar kısmındaki kodla kayıt olduğunuzda direkt cüzdan adresinize, Litecoin cüzdan adresinizi giriyorsunuz ve direkt başlıyorsunuz. Ama dediğim gibi çekim yapmak için postanızı kaydetmeniz gerekiyor. Litecoin cüzdanım yok, nasıl oluşturabilirim? Burada bir tane Litecoin cüzdanı oluşturabileceğiniz bir wallet vermiş. Cüzdan sitesi vermiş herhalde, bilmiyorum. Ancak siz dediğim gibi daha güvenilir olması için BTC Türk'ten Litecoin cüzdanı oluşturabilirsiniz. Orada yatırma bölümü var BTC Türkiye. Kayıt olduğunuzda zaten kayıt olanlar bilir. Oradaki yatırma bölümünden Litecoin'i seçerseniz orada standart cüzdan var. Standart Litecoin cüzdanı. Onu buraya kayıt ettirebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Litecoin'im yok. Litecoin nereden alabilirim? Litesin herhalde, Bitstamp gibi borsalarda alıp satabilirsiniz. Ama buradakilere bakmayın, dediğim gibi siz direkt en güvenilir olarak BTC Türk veya başka bu tür sistemlerden şey yapabilirsiniz. Ama buradakileri pek şey yapmayın. Direkt BTC Türk olarak yapın.
Yatırım yapmadan ne kadar kazanabilirim? Yatırım yapmadan her gün 0.003 LTC üretebilirsiniz. Ayrıca Litecoin miner'ınızı her gün 15 LTC kadar üretecek şekilde yükseltebilirsiniz. Şu an 15 LTC kaç ediyor lan? Arkadaşlar 15 BTC. Oha. Şimdi 10 LTC'lik bir yatırım yaptım diyelim. Ama 10 LTC'lik yatırım da 3000 lira. Sakın arkadaşlar yapmayın. <laughs> Yatırım yapmayın. Ama bir hesap yaparsak eğer günde yani 15 LTC üretiyormuş. 10 LTC'lik bir yatırım ve günde, sadece günde diyor. Bilmiyorum artık. 4383 lira ediyor günde. Neyse, dediğim gibi siz şimdilik yatırım yapmayın arkadaşlar. Güvenilir bir sistem mi bilmiyoruz. Ortaklık programından ne kazanabilirim? Litecoin Miner sürümünüze bağlı olarak, yani o yükseltme paketlerinize bağlı olarak tavsiyeniz her yükseltildiğinde %20 ila %100 kazanacaksınız. Litecoin Miner V1'iniz varsa, bu bizim herhalde şeyimiz, yani nasıl söylesem free olarak kullanılan profiliniz V1.1 için %5, yani ücretsiz bir şekilde kayıt olduğunuzda her referanstan %5 alıyorsunuz. V1.1 için herhalde diğer yükseltme için %30, V1.2 için %40, V1.3 için %50 ve %100 olacakmış. Para çekmek ne kadar sürer? Para çekme uygulamaları genellikle anında işlenir. Yani Bitcoin diyorum, Litecoin cüzdanınızı girdiğinizde anında aktarıyormuş herhalde. Nadir durumlarda para çekme işlemleri manuel olarak işlenebilir ve daha uzun sürebilir. Para çekme ve yükseltme için minimum miktar, para çekme minimum miktarı 0.005 LTC'ymiş. Minimum yükseltme miktarı 1 LTC'ymiş. Bir yükseltme için ödeme yaparsam ne kadar aktif olur? Yükseltmelerin arkadaşlar, yani bazı sitelerde hani mesela eski bizim mağduriyet yaşadığımız bir sistem vardı ya, onda 6 aydı, bunda hiçbir sınır yokmuş ve veri merkezimize güç verildiği sürece çalışır diyor. Çalışma süremiz %99'dur. Bu nedenle güvenle yükseltin. Dediğim gibi arkadaşlar siz free başlayın. Ücretsiz bir şekilde başlayın. Devam edin o şekilde. Litecoin Miner'ı bakiyemde parayla yükseltebilir miyim? Litecoin Miner şu anda dahili Litecoin Miner cüzdanından yükseltmeyi desteklemiyor. Yalnızca harici cüzdanları kullanarak yükseltme yapabilirsiniz. Yani diyor ki bu sistemde kazandığınız, kazdığınız Litecoin'lerle yükseltme yapamazsınız. Yani şöyle bir şey olur. Burada bekletirseniz günlük çekim almazsınız.
Bekletirsiniz, bekletirsiniz arkadaşlar. Burada kazdığınız Litecoin'i başka bir cüzdana gönderirsiniz. Mesela BTC Türk cüzdanına. Oradaki cüzdandan buraya yatırım yapabilirsiniz gibi bir şey söylüyor. Soruma cevap bulamadım. Sizinle nasıl iletişim kurabilirim? Az önce gösterdiğim iletişim sayfasına gidip oradan e-postanızla, isminizle, mesajınızla soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Ev bölümüne yeniden geldik ve yükseltmeyi görelim. Gördüğünüz gibi buradaki miktar yükselmiş. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Günlük bu free olarak 0.001 LTC veriyormuş. Ancak şöyle bir durum var. Bu Litecoin fiyatı her zaman aynı kalan bir şey değil. Aynı Bitcoin gibi bu da dalgalanıyor. Litecoin'in yükselme zamanları oluyor. Mesela Eksen gibi, Bitexen gibi. Aynı fiyatta kalmıyor. Yükseliyor arkadaşlar. Hani günlük olan bu 39 kuruş veriyormuş. Ulan çok az deyip de arkadaşlar şey yapmayın. BTC işte Bitcoin'de zamanında çok düşük bir fiyatta girdi. Yani 1 dolar mı artık bilmiyorum. Hatta bazıları sent bile değildi diyor. Hani 1 sent mi artık 1 dolar bile değildi diyorlar Bitcoin'e. Ona göre yani kenara atın, bulunsun yani Litecoin bulunsun. Sonuçta bir Litecoin belli bir zamanda şu an mesela 292 lira, 100 lira bile değildi. Belki 50 lira bile değildi arkadaşlar Litecoin. Yani bu sizin şeyiniz olsun, birikiminiz olsun. Kenara atın bulunsun yani. Aynı altın gibi vesaire. Bunlar gibi yani. Kenarda atın bulunsun. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Ben dediğim gibi aşağı sitenin kayıt linkini bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da kendi referans kodunuzla tavsiyede bulunabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videom yararlı geldiyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza destek için gerçekten şu an yükselme dönemindeyiz. Yükselmek istiyorum daha fazla. Yani bu yüzden yani abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Uğraşıyoruz, başka sistemler bulmaya çalışıyoruz. Başka videolar gelecek sadece. Şu an bunlar geliyor. Hani evdeyiz diye bunları buluyoruz. Böyle sistemler buluyoruz. Ben arada kodlamayla uğraşıyorum. Şu an Java kodlama öğreniyorum. Bunların yanında da işte bu tür sistemler karşımıza çıkınca bunları size tanıtıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza destek için abone olabilirsiniz. Ve yorumlarınız, sorularınız için de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.